Hop! Aa! Yavaş yavaş.
Abi yeter artık be.
Ne yapıyorsun?
Tamam tamam bir dakika bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nihayet. Uf, şu dokuz kusurlu hareket var ya. Onlardan birini yaptınız. Ama iyi oldu.
Şimdi sizi gönül rahatlığıyla dövebiliriz.
Evet.
Sen misin bana çalan?
İşte şimdi sürprize hazırsınız. İyice boyayın şu köşeleri de. İlk kat bitsin kurusun. İkinci bir kat daha süreceksiniz.
Baş üstüne abi.
Bir daha böyle sağa sola abuk sabuk yazılar yazdığınızı görürsem o elinizdeki fırçaların sopalarını teker teker kafanızda kırarım ona göre. Çok meraklıysanız resme çizgiye gidin. Kendi evinizin duvarlarını boyayın kardeşim.
Baş üstüne abi.
Hadi elinizi çabuk tutun. Daha sırada perde var.
Peki abi.
Alo.
Alo. Ali merhaba.
Merhaba.
Bugün ne yapıyorsun? Bir işin var mı?
Yok, hiçbir işim yok. Benim dükkanda çocuklarla oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Biz de Ali ile beraber alışveriş merkezinde geziniyoruz. Sen de buraya gelip bize katılsana. Hep beraber bir gün geçirmiş oluruz.
Tamam, gelirim.
Tamam. Gelince beni ara. Sana alışveriş merkezinin neresinde olduğumu söylerim.
Anlaştık. yirmi dakikaya oradayım.
Tamam, gelince görüşürüz. Yaşasın, baban da geliyor.
Ben oğlumu görmeye gidiyorum beyler.
Tamam abi.
Siz bunların başından ayrılmayın ha. İşi kaytarmasınlar.
Abi. Bizden de selam söyle Maraz Ali Junior'a.
Mini mini mini. Hemen bir laf.
Ne ya, hep sen benimle uğraşıyorsun.
Alırım şafağını.
Ay.
Ya çocuklar. Aslında şu düzenli manita olayı o kadar da fena bir şey değilmiş abi.
Düzenli manitadan düzenli manitaya değişir abicim o.
Hı hı.
Ayşegül'den hala bir haber yok mu?
Yok. Okumaya gidiyorum diye gitti Amerika'ya. Ama meğer beni unutmaya gitmiş.